Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün de Danone süperx açacağız. Şöyle. Hadi açalım. Yoğurdu sonra yiyeceğim videodan sonra. O yüzden. Aa, bana şu çıkmıştı. Çıktı galiba bu bana ya da çıkmadı bilmiyorum. Bende bir sürü var bunlardan. Bunlardan. Hemen şunu açalım da koyalım. Bir de benim ben pijamamla giyiyorum. Bir de burada şey var. Açamıyorum. Yorumlara yazacaksınız niye makas kullanmadın diye. Canım istedi. Ama elim, elimle açmak istedim. Aslında makasla yapmamı isteyenler de doğru diyor. Yorumlara yazabilirsiniz bunu işte. Ben bir takayım şunu. İşte bu. Ay. Şöyle bir şey çıkıyor. Buradan daha prenses de çıkabilirdi. Ta ki Moana bile bana çıkmadı. O yüzden e, kaldım böyle. Neyse. E, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bir de başka kanalımda ne paylaşmamı istiyorsanız bana yorumlarda paylaşın. Görüşürüz.